Evet, merhaba arkadaşlar. Havuzumuzu doldurduk. Kızlar görüyorsunuz ki havuzun... Aa, ne yapıyorsun sen Aden? <gasps> Attı.
Merhaba Şirin Baba.
Aa!
Merhaba.
Merhaba merhaba da ben Şirin Baba değilim ki İlay. Adel. Bak.
He, pardon.
Bu ne yapıyor? Bütün bebekleri dışarı attı ama ya.
Bak burada burada.
Şaşkın şey. Bütün bebekleri dışarı atıyor. Aa, bu ne?
Aden ne yapıyorsun? Bütün bebekleri dışarı attın.
Şaşırmış bu, şaşırmış.
Aden, Aden, İlay Aden niye dışarı attın? Havuz boşaldı.
Hadi beni.
Havuz boş. Bebekler yüzeceksiniz o zaman herhalde. Yüzecek misiniz?
Hayır.
Aha, geri dolduruyor.
Ne yapıyor bunlar ya?
Kızım ne yapıyorsun?
Ters çevirme havuzu. Ters çevirme havuzu. Eyvah.
Çevir çevir.
Of ya. Ne yaptı bunlar?
Kızlar ne yaptınız ya? Öyle olmaz ki.
Gel.
Ya bunlar şaşkın. Saklandılar.
Kızlar saklandınız mı?
Bakalım.
Baksana saklandı bunlar.
Hah, saklandılar galiba Şirin. Hah, nereye saklandı bunlar?
Şurada şurada.
Aa, hah, kımıldıyor sanki.
Aha bulduk bunları.
Bulduk bunları. Buradalar. Buradalar Şirin.
Evet.
Baba.
Evet buradalar dedim sana, buradalar.
Hadi gibi ver ver. Gel benim kucağıma.
Hayır ben sizle oynamam. Siz çok yaramazsınız.
Ama biz şey hazırda yardım var.
<laughs> Evet, tanıştın mı Şirin Nazlı Adel'le? Na- Adel'in iki ismi var. Nazlı ve Adel.
Gel hadi gel.
Adel. Adel tanışalım.
Gel.
Sarılalım, yavaşça sarıl bana. Sarıl.
Hadi gel.
Tamam. Aa, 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 gelmeyeceğim.
Gel yesin içine çıkacağım.
Ben burada oturacağım.
Gel yesin.
Aa, bunlar ne yapıyorlar? Yine aa, havuzun haline bakın. Şimdi patlayacak havuz.
Gel.
Eyvah patlayacak havuz. Kaçın, kaçın, kaçın.
Havuz patlayacak kızlar, kaçın.
Sakin ol Şirin Baba.
Aa, havuzun başına gelenlere bakın ya.
Gel. Gel çevir.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Havuzu ne yaptınız böyle?
Gel sen içine gir. İçine gir.
Oyuncaklar dağıldı, havuz dağıldı. Aa, yine kayboldu bunlar ya.
Şaşkın bunlar ya.
Evet, şaşırmış bunlar. Yine ka- Aha, kımıldıyor bak. Bak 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 bak. Buradalar sanki.
Evet buradalar sanki. Bak yakalayacağım şimdi. Yakalayacağım bunları.
Kızlar burada mısınız?
Evet.
Buradalar mı?
Beni attı.
Buradalar.
Cadı beni bu yaptı. Cadı beni bu yaptı da.
Cadı mı attı seni oraya?
Evet.
Gargamel gelmiştir belki.
O attı.
Gargamel gelmiş buraya, eyvah. Kaçın çocuklar. Kaçın kızlar, Gargamel geldi o zaman. Korkunç Gargamel. Eyvah İlay saklan. Adel. Havuz yürüyor. Arkadaşlar bizim havuzumuz yürüyor. Bizim havuzumuz yürüyor. Eyvah. <laughs> Kızlar. Aha Gargamel'in sesini duydum. Gargamel geldi. Eyvah. <laughs> Aha.
Saklan saklan.
Saklanmayın, saklanmayın, çıkın. Oyuncakları havuzun içine dolduralım. Oyuncak taklidi yapın. Gargamel size oyuncak sansın arkadaşlar, çıkın. Çabuk çabuk. Hadi Adel havuzu koyalım. Gargamel size oyuncak sansın. Belki o zaman almaz. Hadi hadi. Düzeltin havuzu. Şuraya koyun havuzu.
Gargamel'i kandıracağız.
<laughs> Çabuk çabuk. Gargamel'i kandıralım çabuk. Allah. O ilahi.
Ben şöyle gideceğim.
Tamam hadi oyuncakları doldurun içine. Doldur doldur. Gargamel gelirse size oyuncak sansın. Tamam mı? Bak orada tırtıl var. Burada Aliş var, bebekler hep bunun altında. Hadi doldurun oyuncakları. Gargamel geliyor sanki. Ayak sesini duydum. Adel çabuk doldur, bak orada pembe bebek de var yanında. Oyuncak gibi duracaksınız sonra, tamam mı? Çabuk çabuk çabuk. Çabuk İlay, Gargamel geliyor, çabuk Gargamel geliyor. O bebeği de koy, o bebeği de koy. Bunları da bunları da çabuk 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 topla hepsini. Şimdi gir sen de havuza, gir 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 havuza gir. <laughs>
Gel gel gel. Havuza gel.
O şey de civcivi de alacak herhalde. Tamam atla havuza sen de, atla atla çabuk. Çabuk geliyor kapıda. Çabuk. Çabuk şimdi oyuncak taklidi yapın hemen. Hemen oyuncak taklidi yap İlay. Adel sen de kalk hemen oyuncak taklidi yapın bakalım. Nasıl yapıyorsunuz? <laughs> Çabuk oyuncak olun. Nasıl yap? Nasıl yapıyor oyuncaklar? bir, iki, üç deyince herkes oyuncak olacak, tamam mı? Herkes oyuncak oluyor. <laughs> İlay yine fıydırıyor. Evet, oyuncak oluyoruz. Bir. Bir, iki, üç. Oyuncak ol. Kıpırdama. Tıp. İlay hala fıydırıyor. Aha Gargamel geldi. <gasps> Dur İlay bakıyor bak. Eyvah Gargamel geldi. Kıpırdamayın. Gargamel. Şirin Baba, Şirin Baba. Nerede bunlar Şirin Baba? Eyvah. İlay saklandın mı? Ha.
Oyuncak hemen.
E, saklanmazsın tabii, havuzu boşaltmışsın.
Sıkıntı.
Kızlar şaka yaptık. Kalkın kalkın. <laughs> Gargamel burada ne arasın?
Tamam. Ay şaka mı yaptın şey baba?
Şaka yaptık tabii kızlar. Burada Gargamel ne arasın? Orman mı burası? Şirin burada çünkü Şirin uslu çocuklar Şirin'le oynayabilirler.
Ben şey var.
Eğer uslu bir çocuk olursanız Şirinleri görebilirsiniz.
Ay otur düzgün otur.
İlay havuzda kendini saklayacak herhalde. Evet Şirin, sen de bunlara katılmak ister misin? Beraber oynamak ister misin?
Hayır hayır. Ben tek oynayacağım. Bunlarla oynamam. Bunlar beni ezerler.
Ezmeyiz, ezmeyiz.
Ya ezerseniz Şirin'i?
Ben kucağıma ya, ya diyeceğim ki bir şey diyeceğim ama bir şey diyeceğim.
Heh. Ne söyle. İkna etmelisin Şirin'i.
İkna et beni. İkna et beni.
Sonra basma ona diyeceğim. Etme diyeceğim.
Aden'e mi diyeceksin basma diye?
Evet.
Aden orada yuvarlanıyor. Tamam, Şirin'le anlaşırsan, Şirin gelmeyi kabul ederse beraber oynayabilirsiniz.
Ben Şirin, şirin, şirin.
Şirin'i ikna et.
İ- ikna eder misin?
Hayır, sen Şirin'i ikna edeceksin. Ona inandır ki seninle oynamaya gelsin.
Ediyorum işte.
İkna et beni.
İnandırdım. Tamam ettim işte.
E nasıl ettin? Daha konuşmadın ki. Güzel güzel bir şeyler söyle Şirin'e.
Şey, şey diyecektim. Havuz oyuncak yağıya dolduracağız.
Başka?
Sonra içini yüzeceğiz.
Hmm, ya boğulursam?
Ben sana yüzmeyi öğreteceğim.
Sen yüzme biliyor musun?
Simit ayı. Yüzebiliyorum aslında.
Ya Gargamel gelirse?
Gelmez. Burası orman, orman, orman.
Orman değil burası diyeceksin.
Yani biz burada evimizde yaşıyoruz.
Heh, onun için Gargamel gelmez değil mi?
Evet.
Sence ikna oldu mu?
Adı, adı ne ki ya?
Eh, eh ikna oldum gibi. Hadi gel o zaman gidelim, tut elimden.
Tuttum.
Tut, hadi biz gidelim o zaman.
Hadi. Hadi bırak sen onu. Bırak.
Arkadaşlar, Şirin artık Adel'le gidiyor.
Beni yanına götür.
Adel ve Aden'le oynayacak.
Hadi ver.
Adel ve Aden'le oynayacak. Kanalımıza abone olup Şirin'in bir sonraki videolarını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, güle güle.